Ekolojik katkısı: Armut ağaçları yalnızca meyvesiyle değil, doğaya sağladığı katkıyla da önemlidir. Çiçekleri arılar için değerli bir nektar kaynağıdır. Aynı zamanda kökleri toprağı güçlendirir ve erozyonu önlemeye yardımcı olur. Armut ağacının ekonomik değeri. Armut, dünya çapında en çok yetiştirilen meyvelerden biridir ve tarımsal ekonomide önemli bir yere sahiptir. Türkiye, Çin, İtalya ve A B D armut üretiminde başı çeken ülkeler arasındadır. Özellikle Anadolu toprakları, armut çeşitliliği açısından oldukça zengindir. İhracat ürünü, armut, taze meyve olarak ve işlenmiş ürünler, armut suyu, reçel, kurutulmuş armut halinde dünya pazarında yüksek talep görür. İstihdam sağlar. Tarım sektöründe binlerce kişiye iş imkanı sunar. Hem çiftçilerin hem de işleyici sektörlerin geçim kaynağıdır. Katma değer, uzun raf ömrüne sahip bazı armut çeşitleri, özellikle Avrupa ve Orta Doğu pazarında yüksek fiyatlara satılabilmektedir. Takip mesajı: Bilgi dolu yolculuğumuzda bize katıl. Hem doğayı hem bilimi birlikte keşfediyoruz. Araştırmayı seven dostlarımız, öğrenci kardeşlerimiz, bizi takip etmeyi unutmayın.